Herkese selamlar arkadaşlar. Farm notları bölüm on ikiye hepiniz hoş geldiniz. En son pazar kurmuştuk biliyorsunuz. Bazı itemlerimiz satılmış. Şöyle genellikle buslar satılmış zaten. altmış yedi M üzerimizde nakit paramız var. Ee, kalan itemlerimiz de bunlar. Ee, şimdi isterseniz farma geçelim. Bunları daha sonrasında pazara kurarız. Günlük draki halklarımıza girdik. İlkinden bir şey alamadık. İkincisinden de bir tanecik şel aldık. Bakalım üçüncüsünden ne atacak. Üçüncü drakimiz de bitti. Bundan da maalesef bir şey alamadık. Toplam üç drakiden sadece bir tanecik şel aldık. Şimdi ben Adriam'daki çara gireceğim. Onun da bir drakilerini yapalım. Sonrasında da Adriam'a geçeriz. Bu çarımızla da girdik. Ancak bu kattan sonrasını çıkamıyorum. Şöyle ilk drakimizdeyiz. Bir tane V B, iki tane de şel aldık. Bundan güzel oldu. İkincisine girelim hemen. İkinci drakimizde maalesef burada öldük. Şöyle bir tane V B'yi alabildik ama. Hemen üçüncüsüne girelim. Üçüncü drakimiz de bitti. Toplam üç drakiden şöyle üç tane V B, iki tane şel aldık. Ee, diğer çarımızda da sadece bir tane şel alabilmiştik. Güzel. Hatta kaç? üç tane şel pardon. Burada da varmış, onu unutmuşum. Gayet güzel bence. Tohumumuzu atalım. Şimdi Adriam'a geçelim isterseniz. Baron'a geldim. Ee, burada bu sattığını dediler. Tabii doğruysa tam bilmiyorum ama e, zaten elli dört leveliz. Atarsa atar. Aa, elli beş olmuşuz la. Bize hangi ara elli beş oldu? Aa, gerçi drakilere girdik değil mi? Neyse. Şimdi hemen bir saate bakalım. Şu an saat dörde otuz sekiz geçiyor. Başlamış olalım. İlk dropta görüşürüz. Bir saatimiz doldu baronda. En son kesildik, <laughs> öyle çıktık. Şöyle hiçbir şey gelmedi. Sadece e, Dex basılı kağıttan geldi. Başka da hiçbir şey yok. Hatta şunları da satayım ya. Çöplerden de bir em geldi. Başka da herhangi bir şey yok dediğim gibi. Şimdi farklı bir slot bakacağım. Haunga'ya geldim. Ee, bir beş on dakika falan olmuştur. Boş mu değil mi diye biraz durmak istedim. Şöyle bir tane busumuzu aldık. Baron'da biliyorsunuz ki hiçbir şey alamamıştık. Aslında bir iki tane atsaydı e, bir saat daha denemek istiyordum Baron ama atmadığı için maalesef durmadım hiç. Şöyle biz tekrardan başlayalım. Hemen saate bakayım bu arada. Saat kaç? altıyı kırk üç geçiyor. Gerçi altı üçte de ağaç çıkacak. Neyse bir bakarız. altı üçe geldik. Kutumuzu aldık. Şimdi ben boş bir slot bakacağım. Şöyle grafik ayarlarını da tekrardan şey yapacağım ama biraz kendine gelsin şurası. E, Hanga'da bir tane bus aldık. Başka da herhangi bir şey alamadık. Allah. Slotumuza geldik. Aslında başka bir arkadaşımız vardı P O diye. E, on, bir tane bus alıp çıkacağım dedi. Fakat ona da atmadı. Artık hani çıkıyorum ben dedi. E, saatimize bakalım. Şu an yediyi elli iki geçiyor. Yani umarım bize atar. Droplar açıktır. Başlayalım. Goblin farmımızı bitirdik. Çöpleri sattım. Şu an üzerimde sekiz M nakit paramız oldu.
Nakitten de gayet güzel geldi. Şöyle sekiz tane de busumuz oldu. Ben bir tane daha atar diye bekliyordum ama atmadı. Şöyle J R geliyor. J R'ye geçelim. Bir J R'mizden daha kaybederek çıkıyoruz. Şöyle yani parti de çıktı. Ben de alt F dört çekeceğim şimdi. Yarın kaldığımız yerden devam ederiz. Herkese ikinci günden selamlar. Gördüğünüz gibi Evil'deyiz. Evil'e geldik. Artık yani kasacak slot bulamıyoruz. Stone Golem'ler falan hep dolu. Ee, hemen saatimize de bakalım. Şu an saat on bir buçuk. Bugün bir de cumartesi, e, savaş var. O yüzden ne yapacağız hiç bilmiyorum. C Z bizi attı. Saatimiz şu an iki. Tam iki buçuk saat oldu. Ee, Evil'de farm attık. Şöyle iki tane M S'miz var. Ee, bir tane V B'miz var. Bir tane de X Shard'ımız var. Yani bence kötü. Yani onu baştan <laughs> söyleyeyim. Bu Evil'in droplarının düzelmesi lazım. İsterseniz şimdi bir Altar ikiye geçelim. Orada bir şeyler planladım. İlk M S'mize girdik. Boş. Hemen bir tane kaldı zaten. Ona da girelim. İkinci M S'mizdeyiz. Peri'yi çıkarttım. Hadi bakalım. Baktım. Bu da boş abi ya. Yapma. Ne zamandır şans oyunları oynamıyorduk. Eşim sağ olsun on iki tane bize Old Draki Box verdi. Hani bunu kırdır hem içerik çıkar dedi. Şöyle bir bakalım. Umarım güzel bir şey atar. Ben hissediyorum. Şöyle bastım. Allah'ım ilkinden de bunu atmazsın ya. Yavaş yavaş mı kırdırsam? Şöyle bunu da bastım. Ay basamamışım. Bastım. Şimdi bastım. Allah'ım yine Commander Badge. Bu nedir? Hadi güzel bir şey at. Şöyle bastım. Yine bastım. Yine Commander Badge. Bunlar ne Allah aşkına? üç tane oldu ya. sekiz tane kaldı. Bunları şöyle koyayım ben. Hadi. Güzel bir şey at. Bir jewel. Bir tane Draki Pendant da olabilir. Hadi bakalım. Bastım. Bastım. Güzel. Bastım. Yine Commander Badge. Bekliyorum abi. Chitin Helmet. Çok güzel. Bastım bunu da. <laughs> Iron Crossbow attı. Bir tane mi kaldı ya? Üç tane. Bastım. Allah'ım bu nedir Allah aşkına ya? Gözünü seveyim bu ne ya?
Bastım. Canım bu hiç <laughs> iyi gitmiyor. Bence bu çarın şansı yok. Bastım. Bitti. Kaç? Biz on iki tane kırdırdık değil mi? dokuz tanesini Commander Bey attı ya. Böyle bir şey yok. Aman. Biz şans oyunu falan oynamayalım. <laughs> Boş verin. Gel şimdi yine oynayacağım ki. A B S gemleri kırdıracağım. Toplam altmış yedi tane A B S gemimiz var. Bakayım bundan güzel bir şey atar. Normalde ben hiç kırdırmadım A B S gem. Ne attığını da tam bilmiyorum. Şöyle başlayalım. Bunları seri kırdıracağım. Pot atıyor sürekli. Normalde satacaktım A B S gemleri ama satılmıyordu. Ben de dedim bari kırdırayım. Boş yere bankada beklemesin. Bu var. Şu var. Bu bir dursun köşede. Bakarız fiyatına. Şurada vardı. Şunlar var. Tamam. Ben bir üzerimi ayarlayayım. Daha sonrasında Anvil'de görüşelim. Sıra item basmaya geldi. Bir rola katıp geldim. Şöyle hepsini artı üç yaptım ben. Yani, e, kutu kırdırmada falan hiç şansımız olmadı. Gem kırdırmada. Umarım bunda olur. E, kaç, bundan kaç em harcadık? beş em, e, middle class'lara harcadık. Başka da bir şey harcamadık aynen. Şimdi hangisinden başlasam ya? V B'leri artı altı yapmayı düşünüyorum. Şu çitinleri de artı yedi yapmayı düşünüyorum. Tabii geçerse. Toplam on bir tane item var. Artık kaç tanesi geçer? Hayırlısı. Şöyle şuraya bir yere duralım biz. Hadi bakayım. Durdum şurada. Oturalım. V B'den başlayalım. Dördüncü slot. Direkt confirm yapacağım bunda. Geçti. Güzel. Yine V B'yi sallayacağım. Bu sefer beşinci slot yapalım. Yine confirm. Bu da geçti. Aa, bunların hepsi art, artı altıda takır takır yanmazsa şimdi. Tamam. Bu da artı dört oldu. Bu da geçti. Anvil ne yapıyorsun sen? Güzel güzel. Şunu da atalım bari. Bir tane kaldı.
Bu da geçti. Oo, hepsi artı artı dört. Art, artı dört. <laughs> Ee, şöyle şuradan başlayayım. Attım. Bir de hepsi geçiyormuş. Allah'ım ne sevinirim var ya. Hızlı hızlı basacağım öyle, hani çok beklemek istemiyorum. Ay şeyi koymadık. Ah. Dur. Nereye koyalım? Şuraya koyacağım. Bu yandı gibi sanki. Bu da geçti. Değişik. Bastım. Bu da geçti. Bastım. Bu da geçti. Abi ne oluyor? Hiç yan yakmadık. Yine V B'lerden devam edelim. Ne oldu? Bu da ge- güzel. Geçti. Şöyle. Bu da <laughs> geçti. Bu da geçti. Ne oluyor ya? Aa! Bu da geçti. Anvil, Anvil'i buga mı soktuk? Ne yaptık? Aa, bir tane yandı ya. Bak gene şu ağzımı açtım. Gördünüz mü? Şöyle bunu da basayım. Tamam. Bir tane V B'mizi kaybettik. Şöyle hepsi artı beş. Allah'ım. Şundan başlayayım gene. Şöyle. Hadi bakalım. Geçti güzel. Bu da geçti. Aha, bu, bir tane daha yaktık. Ee, şöyle. Güzel. Bir tane kaldı şurada. Altıya koyacağım. Bastım. Tüh ya. Yandı bu. Şimdi üç tane yandı. Yine V B'lerden mi devam etsem? Aynen. Şöyle yedinci slota koydum. Bastım. Yandı. Hop, bakın ben size ne dedim. Şimdi hepsi yanmazsa.
Yaktın bizi abi. Oha artık. İyi bari güzel bir tanesi <laughs> artı altı oldu. Bunu da bastım. Hadi. Oh, iki tane artı altımız çıktı. Güzel ya. Şöyle şunu atayım. Geçti. Bu da geçti. İyi. Şöyle iki. Bu yandı gibi sanki. Aynen. Bir dakika. yediye koyacağım. Bir preview yapayım. Kala kala şu iki tanesi kaldı ya. Bir de aynı parça. Bastım. Güzel. Bir tane artı alt, artı yedi yaptık. Hadi bakalım. Sen de sekize git ya. Bir preview. Bir tane daha yapacağım. Bastım. Yandı. Tamamdır. Şöyle biz bunların bir fiyatına bakalım. İki tane artı altı V B'miz var. Bir tane de çitin botumuz var. Artı yedi. Pazara kuracağım itemleri şöyle üzerime aldım. Şu parayı da bankaya bir koyayım ben. Tamamdır. sekiz yüz yetmiş üç M şu anda bankamızda nakit paramız var. Şunları da bir kuralım pazara. Bunlar ne kadar ediyor görelim. Pazarımızı kurduk. Ee, on bir tane itemden üç tane geçmesi beni çok sinirlendirdi ya. A- acaba bu çardan mı bir sorun var? Ben anlamış değilim. Ee, bunların üçü kaç M yapıyor? yirmi iki M yapıyor. V B'lerin tanesi iki M'de artı birinin. Orası on iki M yapıyordu. Artı beş de, e, şu küçük middle class'lara verdik. on yedi M yapıyor. Yani beş M'lik gibi bir karımız var buradan. Bir tanesi daha geçseydi güzel olurdu ama geçmedi maalesef ki. Ee, başka da herhangi bir şey yok. Burası totalde elli iki M yapıyor. Diğer bölüm alır mıyız bilmiyorum ya. Diğer bölüme de yetişmeyecek herhalde. Şu Evil'de iki buçuk saat kastık. Sadece bir tane X-Chart attı. Bari X-Raptor atsaydı. Onu da atmıyor. <laughs> Evil'de bir daha farm atmayacağım. Bu bölümlük bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada elleriniz dert görmesin. Abone olup beğeni atanların herkesine çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.